Hepinize merhaba. Bugün sizinle e, bir parkur oyunu oynayacağız. Otelden kaçış. Ve size bir şey daha söyleyeceğim. Arasla ara sıra Shorts kanalını görmüşsünüzdür. O kanal benim kanalım. Yani birileri benim videolarımdan kesitler alıp filan almıyor. Hadi başlayalım. Evet, sen ne diyorsun abim bize? Mücevher... Ne diyorsun ya? Çok hızlı geçiyor. Mü Mühedder otelde bizi yap. Anlamadım. Boş verin siz. Hmm. Oo, üst taraf açılmış. Ben tabii yapmadım. Şöyle gelebilirim. Sağ mı sol mu? Her zaman sol. Ama her zaman değil, genellikle sağ seçerim ama sol seçtim. Arkadaşlar sağ seçsek direkt yan tarafa geliyormuşuz. Hiç uğraşmadan böyle direkt sağdaydık. Allah, herkes burada, ne oluyor ya? What? What? Nereden geçiyorsa? Arkadaşlar oyun saçma saçma şeyler söylüyor. Bozuk bazuka atar ister misin? Benim ne işime yarayacak abi? Arkadaşlar bale yapar gibi atlıyorum ha. Bakın. Durururu. Durururu. Bakın şöyle bir deneme. O zaman bir özel gücümü kullanacağım arkadaşlar. Hokudu pokudu. Evet. Özel gücümle ışınlandım. Evet. Aşağı düşmek çok tehlikeli. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Benim gölgem var ama şu an üstünde yürüdüğüm yerin gölgesi yok.
I believe I can fly. Bunu herkes çok güzel düşüyor. Eğer ben böyle düşeceksem sürekli düşerim. Hayır bu. Haydi geçelim. Sürekli özel gücü kullanmak istemiyorum. Zaten özel gücün bir süresi var. Hopidi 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 hopidi. Hopidi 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 hopidi. Hopidi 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 hopidi. Çok güzel ilerliyoruz. Hoppa. Hoppala. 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 Nazar değmesin. Nazar değdi. Nazar, nazar, nazar. Full nazar. Zıplayalım arkadaşlar. Hop. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Arkadaşlar çekirgeyi öyle bir uçuracağız ki uzaya çıkacak. Yeah. Hadi zıplayalım arkadaşlar. Yine mi özel gücü kullanacağım? Okudum. Hatta şöyle yapacağım. Oo. Çok ilerlemeyeceğim dedim, bitirmişim. Burada özel gücü kullanmayacağım işte. Yapacağız arkadaşlar, dert etmeyin. Garip garip suratlar yapıyorum işte. İlk defa kamerayla video çekince bir garip hissettim kendimi.
Amaç bu zaten. Amaç bu. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Eğer bir parkur oyununda sürekli düşüyorsanız sinirlenmeyin. Çıldırın. Evet, sinirlenmeyin, çıldırın. Tabii söyleyeceğim şey bu değil. Eğer bir parkur oyununda çok sürekli düşüyorsanız benim gibi sakin kal. Zaten amaç bu. Oyunda sizi kızdırmaya çalışıyorlar. Amaç bu abi. Bir gider misin bacım? Bir evcil hayvan ister misin? R R R R beş G satın almak ister misin? Arkadaşlar ben kendi petimi neden satın alayım arkadaşlar? Yani kendi petim dediğim. E, e, a, o, oyun burada bize laf soktu arkadaşlar. Bize hayvan diyor. Bizi evcil hayvan olarak koyuyor. Seni kötü oyun. Tabii ki hayır. Çünkü ben bir hayvan değilim. Kendi evcil hayvanımı da bu yüzden alamam. Oyuna şu an içimden öyle bir kızdım ki. Bunu ben de ilk defa keşfettim. Sonunda. Şimdi. <gasps> Arkadaşlar checkpoint'im yoktu, az kalsın gidiyordum. Bu lazerli yerim buraya geldi. Yönetici ayarları yükseldi. He, buradaki şeyin aynısını söyledi şu an bize. En başta söylediği şeyin aynısı. Evet, mükemmel gidiyoruz. Puanı alalım yani, lazer yok arada, bir şey yok. Arkadaşlar bu otele ne oldu ki ya? Merak ettim.
Kim bu hale getirdi? Hadi koştur. Allah. Ve gidiyoruz. Tıp tıp tıp. Hop. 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 Ne diyeceksin? Elevator indir. Free exit'i kullanın. Arkadaşlar ne dediğini gram anlamadım. Sadece şunu anladım. Free exit, bedava çıkışı kullanın. Crowbar'ı alacak mıyız? Şunu aşağı ver. İnsan girmesi yasak diyor. Ama açılıp da kapanıyor. Burada da free exit. He, bedava çıkışı kullanacağız demişti. Hadi aşağı inelim. Ah, aşağısı boşlukmuş. Bu dumanı kim üflüyor ya? Aa, arkadaşlar. Süper mantıklı. Mevcut C iki suit, match suit almak ister misin? Hayır. Bence kendi kıyafet. Tövbe tövbe. Parkur oyunlarında çok gıcık oluyorum arkadaşlar böyle olunca. Bir de ben birden fazla parkur oyunu denedim. İlk denediğimde geçemediğim için ikinci olarak bunu çektim. Onda da çok ilerlememiştim. Zaten. Onda eğer özel gücünü kullan deseniz özel güç onda işe yaramadı. Özel gücüm de videoyu durdurup siz sanki ışınlanmış gibi sırrımı söyledim. Boş verin siz. Çocuk nasıl bu kadar hızlı? Diyeceğim. Double jump ister misin? Yok, ben almayayım. Uhu, geldik. Kekku. Ne biçim ses ya?
Oh, otele gelmişiz, bari keyif yapalım. Oh, oh. Oh, biraz da şurada yatayım. Her yerde yatıyorum. Aa, su gitti. Heh, yeri geldi. Suya atlayacağım. Arkadaşlar, suya atlayayım derken kafa üstü çakıldım. Abicim çekilir misin acaba? Suya düşeceğim, boğulacağım yine. Görüşmek üzere. Koş arkadaşlar. Koşun. Aa! Neredeyiz biz? Çok önemli bir şey değilmiş ya. O puanı alamayacağım diye korktum. Canım puan. Arkadaşlar burada akıl mantık var. Orada zıplayabilseydim gerçekten bir akıl mantık vardı. Arkadaşlar neden dört gündür bayram... Ay, neden dört gündür video atmıyorum? Bayram geldiği için. Yoksa ben iki gün aralıklı falan atıyordum. En fazla üç oluyordu. Şimdi de çok bir fark yok. En fazla dört. Sen kimsin abicim? Yok abone olmayayım. Ama sen bana abone olur musun be? Siz de abone olup like atın ha. Siz de. Oh, çö- Arkadaşlar çöküyor. Aa, efekt yapmadı. Üstüme düşeydin. Üstüme düşeydin. Arkadaşlar video montajlama bilmediğim için komik şeyler ekleyemiyorum. Oh! Oh! Öyle kalacağım. Reset çekmek zorunda kalsam da buradan başlayacaktım. <laughs> Çok güzel düşüyorum, aferin. Ha?
Tövbe tövbe tövbe. Video on beş dakika oldu, ben hala aynı yerdeyim. Bu neden oluyor ya? Olduğum yerde yok oluyorum resmen. İkinci yerde gelsin. Gel bakalım. Her yer geldiğine göre koş, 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 koş. O zaman özel gücü kullanma vakti geldi. Arkadaşlar, ha? Özel güç bozuldu. Hayır, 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 hayır. Oh, sonunda. Burada da mı? Aa! Sırf o çocuk yüzünden arkadaşlar. Sırf onun yüzünden. Ya ben neden her doğduğumda ölüyorum ya? Hop. Ba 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 ba. Koş. Zıpla. Tövbe. O zaman speedrun zamanı. Dü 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 dü. Ya bu nasıl olabiliyor ya? Aa, bir saniye. Tövbe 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 tövbe. Müzik yazdım arkadaşlar. Tövbe şarkısı. Tövbe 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 geçemedim bir şurayı. O yine bir reklam verdi. Yine geçemedim valla çok sıkıldı canım, videoyu kapatıp gideceğim en sonunda. Aa. Hadi biz devam edelim. Arkadaşlar artık daha düzgün atlayacağım. Jetpack yok, ben almayayım. Robux'um yok zaten. Arkadaşlar burnum kaşındı. Şöyle köşeden geçmeyi deneyelim. Yok yine. Hadi. En küçük ayrıntıya kadar hissediyor oyun ya.
Buradan yürüsem. Oh, zor geçtim. Zor geçtim. İnanabiliyor musunuz? Hayır. Yok. Disko kulaklık ne işime yarayacak ki zaten. Arkadaşlar yanımıza dev bir jetpack duruyor. Bacaklarına bak. Arkadaşlar aşağısı asitse bu çubuklar neden yanmıyor? Ay erimiyor. Çok saçma değil mi? Hayır! Ama arkadaşlar taktiğini bulduk. Yandan yürüyoruz. Ya bunlar beni ezebiliyor mu ya? Hız yapacağım dedim, o da olmadı. Bakın o ne güzel pıtı pıtı geçiyor diyecektim, o da ölmüş. Sen geç abi. Geçtik arkadaşlar, geçtik. Ben de boşluğa atladı sandım. Hadi koşun. Vah! Oh. Puanlardan zıplayalım. Woohoo! Direkt puanın yanına düşeceğim. Ya da puana düşeceğim. Düşüyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıya. Lava mı? Lava neden girelim ki? Lava dediğim şunun içine gireceğiz. Çok saçma. İçecek kutusuna benziyor. Garip. Hadi girelim. Oy. Beyaz beyaz mı? Anlamadım. Aa, köfte. Köfte mi yoksa kızarmış taş mı? Anlamadım. Ama köfteye daha çok benziyor.
Arkadaşlar bu arada size söylemeyi unuttum. Ben kanal profilimi değiştireceğim. Ya bu sahteymiş deyip yani çıkmayın. Kanal profilimi değiştireceğim. Ne yapacağımı daha düşünmedim. Düşününce onun fotoğrafını belki YouTube'a koyarım. Arkadaşlar bu buradaki yorumlara yazmanızı tek istediğim şey şu. Benim önceki küçük robotun videomda yorumları kapatmışım. Yani nasıl açılıp nasıl kapandığını da bilmiyorum. Bu yüzden de eğer bundakiler açık kalırsa size buna yazmanızı isteyeceğim. Bu yüzden yorumlara o küçük robotumun ismini yazarsanız çok sevinirim. Ama içimde şöyle bir his mini mini bot olabilir diyor. Mini bot. Bence güzel bir isim. Eğer mini bot diyorsanız yorumlara üç Aras yazın. Eğer mini bot olmasın diyorsanız yorumlara Aras hayır yazın. Oluyorsa Aras evet yazın. Basit. Hop. Güzel ilerliyoruz ha. Çıkıyoruz. Çok az kaldı. Ve geldik. Yine o çökenlerden olmasın lütfen. Merdiven mi çökecek bu kez? Bakalım nereye gidiyoruz? Ah, tepesindeyiz. Az önce girdiğimiz lav kovasının tepesine çıktık. Ne büyüktü içi lav kovasının ha. Yapma. Arkadaşlar eğer ben bu oyunu birinci bölümde bitiremezsem bunun ikinci bölümünü yapacağım. Ve sizin için uğraşıp uğraşıp buralara kadar en baştan geleceğim. Ama bitirmeyi planlıyor muyum? Evet. Bir kapı. Gri yerlerden normal bir yere çıkan bir kapı. Allah! Arkadaşlar duvar geliyor böyle. Tövbe tövbe. Ben yapmıyorum. Vallahi korkmaya başladım. İlerle ilerle ilerle. Nasıl ya? He, tavanda geldikleri yer görünüyor.
Çok az bir yer. Üstüme çökecek ki. Ama Allah'tan yavaş çöküyorlar. Ya. Şunun yakınına gelene kadar durmak yok. Öyle yapacağız. Hayır. Ya iki duvar olduğunu unutmuşum. Arkadaşlar bir tipleri izlemek istiyorum. Ee, çok komikler. Kalk. Aa! Güzel ilerledik. Bir şeye baktım arkadaşlar, balıklarıma. Nasıl? Yine özel güç zamanı. Özel gücüm bozuldu. Ha arkadaşlar bayağı uzun olmuş. Bu yüzden bunun, bunun ikinci partını yapacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Dın dırırıt dırırıt. Hop hop.